Çok uzak, çok uzaklardaki bir İstanbul limanında gecenin bu geç vakitlerinde kaçak silah ve asker ceketi yükleyen bas takarı. Hürriyet ve ümit, su ve rüzgardılar. Onlar suda ve rüzgarda ilk deniz yolculuğundan beri vardılar. Tekneleri kestane ağacındandı. 3 tondan 10 tona kadardılar ve lakin yelkenlerinin altında fındık ve tütün getirip şeker ve zeytinyağı götürürlerdi. Şimdi
Bir sus lan.
Şimdi denizde bir insan sesinin ve demirli şiletlerin kederlerini ve kabataş açıklarında sallanan saman kayıklarının fenerlerini peşlerinde bırakıp ve karanlık sularda Amerikan taretlerinin önünden akıp küçük, kurnaz ve mağrur gidiyorlardı Karadeniz'e. Dümenlerde ve baş altlarında insanları vardı ki bunlar uzun eğri burunlu ve konuşmayı şehvetle seven insanlardı ki sırtı lacivert hamsilerin ve mısır ekmeğinin zaferi için hiç kimseden, hiçbir şey beklemeksizin bir şarkı söyler gibi ölebilirdiler.
Karanlıkta kurşun derisi kırmızıya boyanan baltabaş gemi İngiliz torpidosudur.
Ve dalgaların üstünde sallanarak alev alev yanan Şaban Reis'in 5 tonluk takası.
Kerem fenerinin 20 mil açığında, gecenin karanlığında dalgalar minare boyundaydılar. Ve başları bembeyaz parçalanıp dağılıyordu. Rüzgar yıldız poyraz esirlerini bordasına alıp kayboldu İngiliz torpidosu.
Şaban Reis'in teknesi ateşten direğiyle gömüldü suya. Arhavili İsmail böğren teknedendi. Ve şimdi Kerem nefelerinin açığında batan teknenin kayığında emanetiyle tek başınaydı. Fakat yalnız değil. Rüzgarın, bulutların ve dalgaların kalabalığı İsmail'in etrafında hep bir ağızdan konuşuyordu. İsmail kendi kendine sordu.
Emanetimizle varabilecek miyiz?
Kendine cevap verdi.
Varmamış olmaz.
Gece Tophane rıhtımında kamacı ustası Bekir Usta ona: "Evladım İsmail, bu hiç kimseye değil, sana emanettir." Ve şimdi Kerem tepelerinde düşman projektörü dolaşınca takanın yelkenlerinde İsmail reisinden izin isteyip Deyip
Şaban Reis! Emaneti yerine götürmeliyiz.
Deyip atladı takanın patalyasına. Açıldı.
Allah büyük ama kayık küçük demiş Yahudi.
İsmail bodoslamadan bir sağanak yedi. Bir sağanak daha. Peşinden üç kardeşler. Ve denizi bıçak atmak kadar iyi bilmeseydi eğer alabora olacaktı.
Rüzgar tam kerte yıldıza dönüyor. Ta karşıda bir kırmızı damla ışık görünüyor. Sivastopol'a giden bir gemi.